İzzet Baysal Vakfı, Bolu'daki hastanelerin yoğun bakım ünitelerinde yeni tip koronavirüs tedavisinde kullanılması için toplam 606 bin lira değerinde cihazlar bağışladı. Hayırsever iş adamı İzzet Baysal'ın kurduğu, eğitim ve sağlık alanında birçok eserler kazandıran İzzet Baysal Vakfı tarafından Covid-19 salgını nedeniyle hastanelerin yoğun bakımlarında kullanılmak üzere 3 mekanik ventilatör, 4 yüksek akımlı oksijen cihazı ve 10 yoğun bakım monitörü bağış yapıldı. Vakıftan yapılan açıklamada Covid-19 ile daha etkin mücadele edebilmek için Bolu'da bulunan hastanelerimizin 3 adet mekanik ventilatör, 4 adet yüksek akımlı oksijen cihazı, 10 adet yoğun bakım monitörüne acilen ihtiyaçları olduğu anlaşılmıştır. Yönetim kurulumuz çok zor günlerden geçtiğimizi göz önünde bulundurarak toplam değeri bugünkü dolar kuruyla yaklaşık 660 bin lira civarında olan cihazların alınmasına karar vermiştir ifadelerine yer verdi.